Elektrikli Peugeot üç bin sekizi hep bu açıdan gördük. İsterseniz bir de bu açıdan iskeletine bir göz atalım. Şimdi araçta dört yüz voltluk bir, e, temel var. Önde iki yüz on beygir gücünde bir elektrik motoru var. E, soğuk ülkelerde ısı pompası standart olarak sunulacakmış ama maalesef Türkiye gibi sıcak ülkelerde, e, opsiyonel donanımda olacakmış. E, A C şarjı on bir kilovatla yapabiliyor. Gelecek seneden itibaren yirmi iki kilovatlık, e, şarjı da kabul edebilecek. D C şarjsa yüz altmış kilovat. Evet, bu araçtaki bataryalar iki yüz on beygirlik motorla beraber gelenler yetmiş üç kilovat saat kapasiteli. Ama aracı görüyorsunuz, çift elektrik motoruna sahip, üç yüz yirmi beygir gücünde ve doksan sekiz kilovat saatlik bataryalara sahip ve araçla beraber bataryalar da Fransa'da üretiliyor. Bir de şunu göstereyim isterseniz. Evet, arkada bağımsız süspansiyon sistemi de bulunuyor otomobilde.